Once a Bandle Gunner, always a Bandle Gunner.
Once a Bandle Gunner, always Bandle Gunner. Hmm. Hayır, conditioning değil şu. Şey. T P iyi mi? Exhaust olabilir bu el. T P kalsın ya. Ryze çok dürter mi ya? Biz şunu alalım.
This blast proof?
Scale olalım. Çok dürterse başka bir çözüm üretiriz. Şimdi chat, Bloodthirster, Kraken. Bu build'i ben size haftalar önce söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Statik meta olmadan önce. Şimdi L C K'de oynanıyor anasını satayım. Çünkü oynarken hissettiriyor abi güçlü olduğunu. Tırpan lane'de ben beyaz bayrak açıyorum, farm yapacağım item ya. Kraken, Navori. Ondan sonra mı B T alsak? Ama B T de müthiş oluyor Tristana'ya ya. Bitirelim bakalım ne oluyor. Biliyormuş.
I got you covered.
Bir anda Jarvan gank'i mi yiyoruz ittirin?
Nothing a little gunpowder won't fix.
W açayım da bir yerden Jarvan gelirse.
Light 'em up.
Lane'i daha kötü bir yerde bırakabilir miydik ya? Hala da devam ediyoruz. Biraz duralım. Bir yere ben de ward atmak istiyorum ama orası neresi karar veremedim.
Like just dropping.
Buraya atalım. Aha. Atma. Abi ciddi olamaz bu ya. Öldüm. İnanamıyorum, böyle bir şey mi oluyormuş gerçekten ya? Jarvan E Q'su bozuyor muymuş? İlk defa yaşadım.
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Çok kaybettik ya. Tristana ile kaybetmek kötü oluyor. Bir, bir el ya. Bir el kazanan bot lane be.
Walking tall. Orders are more Like guidelines, really. Get in my way. I dare you.
Şöyle ben de bir yürüyeyim. Jarvan top'a gank dive düşünüyor galiba. Ben yürüyünce de bir şey çıkmadı. Ryze geliyor.
Easy peasy.
Sen kaç, sen kaç. Yapacak bir şey yok maalesef.
Maybe we should shoot faster.
Jarvan çıkmaz umarım karşıma. Bir tane base atıp item alalım. Herhangi bir yerde şimdi fight olur. Güçsüz kalmayalım çok. İyi toparlamaya başlıyoruz gibi hissediyorum yavaştan ama. O First Blood'dan sonra bir tık daha iyi durumdayız gibi.
Fireworks? Nothing like overkill.
Çok iyi ben. Uf, o tower'ı son anda vurdu ya. Süper oldu. Yok galiba. Oğlum bir de plate aldık lan. Daha ikincinin açlığını yapacağım. Ryze niye Ekko'nun peşinde? Ve kesti. Çok iyi oldu ha. Bir anda toparladık. Fena oldu. Kai'Sa güzel killer aldı bu oyun. Atayım mı? Atayım bari. Belki bir şey olur diye.
Sometimes outnumbered, never outgunned.
Ay ananı be. Yok mu kimse be? Çok girdim. Tüh. Flash'ı duruyormuş. Bir de o kostümden ötürü Ryze ultisi mi değil mi çok geç anladım, biliyor musunuz mu? Ulan acaba oldu kafa. Ota dive atacaklar galiba.
Bring on the bad.
Çok güçlü ikisi de.
Güzel.
Let me get in there.
Draven öldü.
I might just
Bir crit be lanet. Buna vurabilirim aslında ama Ryze'ın ultisi var.
to rearm and redeploy.
Tehlikeli bir konumdayım. Şu an rahat edemiyorum oyunda. Hani lifesteal mi koysam çantaya? Ya da Navori'yi bekletsem mi ya?
Don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Navori de mitik. Kafamda deli sorular chat. Aslan. Çok iyi. Kestik ama.
I got this one.
Gücümüz etmiyor.
Walk and talk.
Ah be! Red'e öldük. Ha. Hadi lan Kai'Sa. Yok mu uçma uçma? Ay. Yok mu? Kaç kaç. Ay. Ulan çok mu şanslılar, çok mu şanssızız ya? Ah! Kai'Sa'mız çok fed ama A P gidiyor. Tek A D benim bu oyunda. İyice tabi almış bu da.
Stories don't write themselves.
Vision'ım gitti. Vision'ım gitti anam. Bir ward atsan aslında tatlı olurmuş.
Let's get this party started.
Sometimes outnumbered, never out.
Ölmese şaşarım ya. Ne güzel kill aldık, lead alıyoruz. Oo, ikiye mi gidiyorsunuz? Vallahi ikiye gidiyorlar. Aslında Gragas falan var ya. Tutulabilir. Wave clear okey. Ekko Gragas. Güzel wave temizliyor.
A barrel runner never turns tail.
Ben devam edeyim mi aşağıdan? Kaşınmazsa ederim. Illaoi'nin ultisi kaç saniyedir şu an sizce? Bir tane cooldown item var.
Who wears a helmet? Double time.
Dolmuş. Bizim Kai'Sa zayıf. Itemları çok iyi aslında ama sanki biraz beceriksiz bir kardeşimiz. Ekko zaten gıdıklıyor. Oh! Oh! Oho! Oh! Gragas neler yapıyorsun? İlave ultisi yok. Ward at. Ananı. Diyorum ya. Çok iyi. Ah vur. Ah, kim geldi? Geliyorum.
Bring on the bed.
Salak ya. Bir anda
That looks.
küllerimizden doğacağız mı? Ben doğdum ama. Hemen bunu alıp üstüne bunu alırsam oyun biter. Çok armorları yok ama iş yaparız gibime geliyor. Bakalım. Aman. Aman. Aman.
Who wants some?
Ölsün ölsün. O öldü tamam. Tek hook'a gideriz ya. Yapmasak mı?
Orders are more like guidelines, really.
Hadi ya Draven. Farmla bakayım şurayı nasıl farmlıyorsun? Anam. Diyorum ben buradan.
What's it?
Niye ittirmedi benim karakterim? Niye ittirmedi benim karakterim? Adamı. Niye bu oyun böyle şeyler oluyor ya? Jarvan E Q'su bozuyor falan. Aha. Hadi Kai'Sa. Kai'Sa sıkıyor. Ah be. Aa, Ekko Q'su. R atarken ittirmiyor mu? Sorry. Of. Bilmiyordum bunu. Yeni bir şey daha öğrendik. Bilmiyordum bunu. Bu tempoyu kaybetmemem lazımdı ya. Çok kötü oldu.
I just need a point in the right direction.
Yok. Galiba.
Time for some rearm and
Kai'Sa niye ölüyor hep?
I'm gonna need the extended warranty.
Ben şu tower'ı almaya gidiyorum abi dümdüz. Yeter. Canıma tak etti. Burada dövüşmek zor olacak. Çok iyi lan. Ah hayır. Niye vuruyorsun salak karakter? Orada sıktım full ya.
Clean sweep.
Late game Tristana mısın be? Abi Navori ile Q full açık. Ve yüzde yüz yirmi beş atak speed'den bahsediyoruz. Ya range'im o kadar fazla ki oraya sıkacağını düşünmedim ya.
All back.
Lütfen arkadaşlar, müthiş bir pozisyon elimize geçti. Aslında siege'leyebiliriz. Müthiş wave clear'ları yok. Mid'de bu aralar Neeko, Syndra, Tristana, Jayce, Annie bunlar güçlü.
Bring on the best.
Oh, öldü lan herkes.
Let me get in there.
I might just drop it. Bringing down the house.
Geç tepkiler. Oy. Oğlum bir lifesteal salsanıza.
Don't hit it.
Sığır herifler. Mid gidiyor.
Walking tall.
Bir Gragas ultisi yolla be. Keyfimiz yerine gelsin. Merhaba. Kendine iyi bakıyorsun. Lanternin de olmasın. Ulan bir hook be. Ulan bir hook be. Bir hook atacaksın be.
Where's the action?
Gelecekler mi lan? Sanmıyorum ya. Onların acelesi var biraz. Yalayabiliriz. Hop. Drake'e vurdum sana. Hop. Drake'e vurdum sana. Var mı ya Ryze tek başına?
I dare yet again.
Salak o Q ne? Çar güçlü ya. Daha daha rahat taşıyabilirdik ama çok hata yaptım. Bireysel çok öldük. Bunlara hiç gerek yoktu. Özellikle Illaoi'ye.